Evet arkadaşlar, Minecraft Survival Orta Dünya'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kapak fotoğrafında gördüğünüz gibi yılbaşı ağacı yapacağım, şurada gördüğünüz gibi. Hemen uyuyalım şimdi. Direkt hızlıca başlayalım. Sadece bu videoda ağaç yapacağım. Ama böyle ışıklı falan yapacağım yani. Yani sonra redstone sistemi kurmayı planlıyorum içine. Yani öyle değişik bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, şeyle çıkacağım, iskeleyle beraber. Bir de bu videoyu yılbaşında çekiyorum, saat 6 civarı. Yani kıymetinizi bilin, yılbaşına 6 saat varken çekiyorum. Ve sunucuda o bahsettiğim arkadaş var videoda. Videoya gelememişti öncekine. Şu an madene gönderdim, elmas kazıyor. Kazmam da onda. Yani kazmamız onda. Kazmam değil. Şimdi bu böyle kocaman bir Noel, işte Noel diyorum, yılbaşı ağacı olacak. Şöyle üzerimde biraz malzeme var. Yani böyle değişik değişik bloklar aldım. Redstone falan aldım. Şimdi içine sistem yapmak var ilk iş. Evet arkadaşlar, chatte terbiyesiz şeyler gördüm. <laughs> O yüzden orayı bir kesmek zorundayım. Bir balta alalım elimize. İçine çünkü sistemi düşeceğiz. Tamam, şöyle. Şimdi düzenek kurmam lazım. Durmadan yanan. Ya da gerek yok.
Evet arkadaşlar, burada ses kaydı bozulmuş, yani ses gelmiyor video oynasa bile. Şimdi gideceğiz, o ağacı süslemeye başlayacağız. İşte bunun bilgisini veriyorum size burada. Ama şu an bu şekilde veriyorum. Neyse geçelim videoya.
Evet arkadaşlar, ağacı bitirdikten sonra geldim ama arada baya bir gün geçti. Yani şu an yılbaşına girdik. Normalde öncesinde atacaktığımız teknik sıkıntılar oldu. Ama şimdi yapabildim. Videoyu şu an çekiyorum sonunu. Gördüğünüz gibi ışık yanıp sönüyor. Bir de arada tutukluk yapıyor. Yani butona basıp kendiniz ekleyin. Çünkü ne bileyim spamdan çanktan çıkınca çalışmıyor filan. Ya da herhangi bir şekilde bir tane bu şeyin adı ne ya? Güneş paneli gibi işte. Onu koyarsanız herhalde çalışır diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar. İşte tamamlandı. Işıklar yanıyor, sönüyor. Bir de 100. gün oluyordu. Hatta tam böyle yılbaşına girmeden önce şey yani tam böyle yılbaşına girmeye 5 dakika vardı. 99. günün akşamıydı. Yani aslında 100. gün yılbaşına giriyorduk. Çok değişik bir şey oluyordu orada. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.